Her yıl olduğu gibi Kurban Bayramı geldi çattı. Pek çok insan ailesiyle hasret giderirken bazıları ise kurban işleriyle uğraşacak. Peki Kurban Bayramı'nın özellikle birinci gününde dikkatinizi çeken bir şeyler olmuş muydu? Örneğin her gün sokaklarda gördüğümüz kediler Kurban Bayramı'nda neden yoklar? Gelin bunun cevabına hep beraber bakalım. Müslüman alemi için büyük önem taşıyan Kurban Bayramı'nda insanlar ibadetlerini en doğru ve en güzel şekilde yerlerine getirecekler. Hem Kurban Bayramı'nda insanlar dinlenme şansına sahip olacak hem de ibadetlerini yerine getirebilecekler. Bu bağlamda arama motoru üzerinden en çok araştırılan konular arasında kediler bayram günü nereye kayboluyor soruları araştırılıyor. Birçok insan Kurban Bayramı'nda kedilerin nereye kaybolduğunu merak etti. Etrafta et, ciğer, işkembe dolu olmasına rağmen kediler Kurban Bayramı'nda nereye gidiyor gibi sorular herkes tarafından gittikçe sorulmaya başlandı. Bazı insanlar kaybolmadığını iddia ettiler. Hatta sosyal medyada kedi fotoğraflarını çekip paylaşanların olduğu Watch Photo Challenge adında bir başlık bile açıldı. Pek çok kişi bu etiketle çektikleri fotoğrafları paylaşmaya başladı. Fakat yapılan istatistiklere göre paylaşılan kedi fotoğraflarının bayramda daha az olduğu ortaya çıktı. Bazıları kedilerin kaybolmasının nedenini çöpler olarak gösterdi. Çünkü Kurban Bayramı'nda pek çok et çöplere dökülmüş oluyor. Eğer yakınınızda çöplük varsa dört ayaklı dostlarımız olan kedileri orada bulabilirsiniz. Bir kesimse kedilerin kandan korktuğunu söyledi. Çünkü kediler kan görmeyi pek sevmezler. Bazı söylentilere göre ise herkes meşgul olduğu için kedileri görmezden geliyor olabilirler. Sosyal medyadaki bir diğer görüş ise kedilerin genelde koçların sesini hiç sevmemesidir. Öte yandan diğer söylentilere göre kediler içgüdüleri sayesinde Kurban Bayramı'nda kurban kesilmesini anladıkları için ortalıktan kayboldukları öne sürüldü. Deprem ve doğal afetleri bizden önce hisseden kediler Kurban Bayramı günü ise erkenden kaybolmayı tercih ediyor olabilirler. Bir söylentiden ibaret olsa da muhtemelen pek çok kişi kedilerin bayram günü neden kayboldukları hakkında bir fikri olmayacaktır. Sizce kediler nereye kayboluyorlar? Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Kurban gerekse toplum açısından çeşitli yararlar taşır. Kurban iktisadi bir ibadettir. Kişi kurban kesmekle Allah'ın emrine boyun eğer, kulluk şuurunu koruduğunu canlı bir biçimde ortaya koyar. Sosyolojik olarak da kurban toplumda kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu canlı tutar. Kurban sosyal adaletin gerçekleşmesine katkıda bulunur. Et alma imkanına sahip olmayan yoksulların sevinmesi ve senede bir de olsa et yemek imkanına sahip olur. Kurban, zengine malını Allah'ın rızası, yardımlaşma ve başkalarıyla paylaşma yolunda harcama, zevk ve alışkanlığını verir.
Aynı zamanda kişiyi cimrilik hastalığından, dünya malına tutkunluktan kurtaran kurban, kişinin dünya nimetinin yeryüzündeki dağılımı konusunda karamsarlık ve düşmanlıktan kendini kurtarmasına ve kendi toplumunun bir üyesi olarak hissetmesine vesile olur. Kurban kesmenin tarihi Hazreti Adem dönemine kadar uzanmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Yahudilik ve Hristiyanlıkta da kurban kesmeye işaretler vardır.